Hani Poyraz'ın oylarından almıştır Berkay dedin o konuda da.
Çok mesaj geldi, o yüzden dedim.
Bana da mesaj geldi de o yüzden ben de aslında o soruyu sordum.
Evet. O yüzden çok e, Poyraz'ı destekleyenlerden de biz Berkay orada hani yanlış bir şey olmasın, gitmesin, oyları çok olsun diye Poyraz severler. Yani ikisini aslında çok sevenler, dostluklarını çok sevenler olarak Berkay'a destek verdikleriler.
Bundan sonra Berkay'a destek gelir mi sence Poyraz'dan?
Zor çünkü artık e, rekabetleri kızıştığı için zor gibi görünüyor.
Sen Berkay'ın S M S birinciliğinde Poyraz'ın da katkısı olduğuna.
Böyle e, insanlar söylüyorlar. Az çok vardır tabii ama birinci olacak kadar değildir tabii ki. Kendi başarısı da çok var.
Peki efendim, isterseniz şöyle yapalım. Biliyorsunuz Batuhan'la Aleyna Kalaycıoğlu'nun bir kahve mevzusu var. Bunu değerlendireceğiz ama kısa bir reklam arasından sonra. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bugün biliyorsunuz yarışmacılara kahveler gitti, çikolatalar gitti. Aleyna Kalaycıoğlu Türk kahvesini pişirirken oradaki misafirlerine takdim edecekti. Aleyna Çalışkan bir anda kahvenin içine tuz koydu. <laughs> Sen niye gülüyorsun?
Misafirlerine takdim edecek.
E tabii şimdi ne yapsın şimdi? Öyle bir ortam oldu bak.
Evet, misafirlerine tak...
Geldi. Evet işte şimdi misafirlerine Aleyna Kalaycıoğlu misafirlerine Türk kahvesi yapıyor şu an.
O, onun misafirleri mi o?
Onu görüyoruz. Bakın izliyoruz.
Misafirlerine.
Evet bu, bu sırada e, aynen öyle.
Misafir mi?
Bu sırada Aleyna Çalışkan dedi ki Batuhan'ın kahvesine tuz koy dedi.
Şimdi ilk önce bu ne demektir?
Semacığım. He, bu ne demektir? Şimdi Batuhan'ın kahvesine neden tuz
<laughs>
Oh ne güzel pişiyor bak.
koyulur? Ne güzel pişiyor.
Neden?
Semacığım.
Kömürde.
Şimdi tuzu söyleyelim, onu açıklayalım önce, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
İstemeye gidildiği zaman e, aileye kahve verilirken oğlana, yani damat beye kahve verilirken içine tuz koyulur. Ve buna bakılır. Ee, hani onun tavrına, tarzına, işte tükürecek mi yoksa efendi efendi çaktırmadan içecek mi gibi onun tavrı aslında kontrol edilir.
Hmm.
Bir edepsizlik yapacak mı diye aslında bunun için böyle bir adet olmuş. Şimdi burada da e ben bundan hiç rahatsız olmuyorum bu arada. İki taraf da rahatsız olmuyorsa hiçbir şey düşmez bize. Yani bana şahsen kendi adıma konuşayım. Onlar bunda şakalaşıyorsa bir şey var yok bilemeyiz. Belki de olacak ki yani benim bildiğim bir şey var. Hakan'la Gizem var oradan sonra hani programda tanışıp evlenen. Benim tanıdığım en güzel aileler belki ailelerden birisi. Çok güzel bir aileler. Keşke olsa öyle bir şey. Onlar rahatsız değilse çok da yakışırlar, çok da güzel olurlar.
Evet Semih'ciğim.
Ee, tabii ki bu tuz olayı bizim gelenek göreneklerimizle alakalı. Ee, bu bir espri de olabilir. Ee, tuz koy diyor Aleyna Çalışkan. Tamam.
Ama esprinin üstüne de bir de İstanbul'a taşıyorlar olayı mesela.
Artık diyor İstanbul'da olur.
Tabii. Hem de Batuhan'ınkine diyor.
Herkes gülüyor. Kimse bozulmuyor. Ya da yani sonuçta ciddi bir şey bu. İki kişi üzerinden bir espri konu dönüyor orada. İki kişi de gülüyor. Konunun muhatapları gülüyor. Hı hı. Bozulmuyor. Ama evlilik de ciddi bir müessese. Konu buralara kadar nasıl geldi? <laughs> Biz bir şey görmedik.
Gö- nasıl görmedi? Göz göre göre geldi ya.
Ama yani ama şey mi, el ele mi gördük onları?
Ya el ele görmedik de el ele yani sonuçta kendi içlerinde düzgün bir şekilde bunu yaşayabilirler.
Tabii iddialar döndü, bir şeyler döndü.
İlla el ele ama birbirlerine olan bakışları, konuşmaları bundan net biçimde belliydi.
Melis kıskanıyor falan bir şeyler. Şu an böyle bir muhabbet olduğu için iki tarafta bu konudan mutluysa aralarında aralarında belki bir şey vardır.
Yani görücü usulü olmuyor bu.
Şu an bilmiyoruz. İki tarafta bu konudan mutluysa, mesutsa, iki tarafta çünkü reşit bireyler, hür bireyler, iki tarafta mutluysa bize de Allah mesut etmek,
Onlar ermiş muradına. <laughs>
<laughs> Allah mesut etsin demek düşer. Ben öyle söylüyorum. Bir şey söylemiyorum yani.
Evet Murat abicim.
Kendilerinin bileceği iş.
Furkan Dede şimdi Aleyna Çalışkan tabii espri yapıyor orada. Ee, onlara doğru Batuhan'la Aleyna Kalaycıoğlu'yla ilgili espri yapıyor. Şimdi ben baktığım zaman yani ben e, yaş itibariyle de tabii ki yaşım biraz büyük olduğu için bu tarz şeylere ben çok güzel bakıyorum. Yani olumlu bakıyorum. Gayet güzel. Herkes mutluysa ben de mutluyum. Onlar mutluysa da ben de mutlu oluyorum. Ee, güzel bir arkadaşlıkları var. Oturdukları zaman birbirleriyle çok güzel diyaloglara giriyorlar. Birbirlerine çok saygı duyuyorlar. Batuhan da Aleyna'ya çok saygı duyuyor. Aleyna da Batuhan'a çok saygı duyuyor. Birbirlerini onore ediyorlar sürekli. Gayet güzel bir arkadaşlıkları, bir ilişkileri var. Ondan sonrasını ben bilemiyorum. Ama ben baktığım zaman her şey bana güzel geliyor. Allah ikisinin yolunu da açık etsin.
Murat abi, sence Batuhan İsma şey Batuhan İstanbul'da tuzlu kahve içer mi?
Bilmiyorum. Onu, o,
Nereden bilsin?
Yani tahmin, merak ediyorum.
onları, onları ben bilemem abi. Onları onlara soracağız.
Ay senin de Batuhan'la çok da bir şu an seviyorsun Batuhan'ı.
Sen ne düşünüyorsun?
Tabii.
Yani oğlun gibi oldu sanki.
Batuhan'ın mutlu olması benim de mutlu olmam demektir. Aleyna Kalaycıoğlu'nun mutlu olması benim de mutlu olmam demektir.
Mesela hani atıyorum isteme gibi bir durum olursa sen de gider misin istemeye?
Beni niye çağırsınlar abi? <laughs> Benim
Nasıl yani?
Hayır belki yani çocuğu
ne alakam var?
Yorumlayalım.
yani seviyorsun, çok gönülden destekliyorsun.
Ya seviyorum. Ararsa Batuhan beni, bir şey olursa ileride günlerde abi gel derse tabii giderim. Kim oradaki bütün yarışmacılardan hangisi beni çağırırsa Murat abi gel bir şey var dese tabii ki giderim. Niye gitmeyeyim? Onlar benim kardeşlerim yani.
Ama çok güzel görünüyor değil mi Murat abi?
Ya bana yani her şey güzel geliyor.
Güzel gözüküyor.
Bu tarz şeyler benim hoşuma gidiyor.
Ya sevginin kötüsü olur mu ya?
Çünkü ben gönül adamı olduğum için benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Sevginin kötüsü olur mu? Sevgi içinde sevgi barındıran her şey güzeldir.
Tabii. Yani herkes mutlu olsun, dünya mutlu olsun, hepimiz mutlu olalım.
Son Murat abicim bir notum var demiştin. Çok kısa onu da alayım.
Çok kısa bir notum var, onu da söyleyeyim. Ee, şey dedik ya, Berkay'ın, e, Poyraz'ın oyları Berkay'a gitmiş dedik. Fakat şunu düşündüm ben.
Gitti mi diye sorduk.
Ha gitti mi diye soruyorum. Şunu düşündüm. İkisi de aynı anda S M S birincisi olmadılar mı?
Evet.
Oldular evet.
Şimdi bana çok mantıksız geliyor. Neden?
Ama Berkay önceden girmedi mi ama potoya?
Berkay önceden girdi.
Hayır, yani hayır, oylar aynı anda verilmedi mi? Aynı aynı anda ikisi verilip de biri, ikisi de birinci olmadılar mı?
Tabii tabii evet.
E şimdi kardeşim tamam da zaten şimdi Poyraz'ın inanılmaz bir oy alıyor Poyraz. Şimdi hem Poyraz'a bu kadar oy gelecek hem bir de Poyraz'ın diğer oyları da Berkay'a gelecek.
Aslında şöyle, aslında sen aslında cevabını kendi içinde verdin.
O bana saçma. Berkay'ın kendi oylarıdır o, hakkı.
Poyraz'a inanılmaz oylar geldiği için o kadar çok oy geliyor ki verse verse de bir türlü bitmiyor yani, anladın mı?
Yani hayır, şöyle şimdi o kadar Poyraz'a oy gelecek, oradan oylar, o oylar Berkay'a da gidecek filan falan, o çok zor bir şey. Ben Berkay'ın alnının teriyle o kendi başına oyları aldığını düşünüyorum.
Tabii tabii.
Evet, e, selamlara geçmiş bulunuyoruz. Bu sefer Sema'dan başlayalım, buyursunlar.
Efendim bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Evet Semih'ciğim.
Evet. E, Türkiye bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bayramımız mübarek olsun. E, T V sekiz ve Acun Medya ailesinin bayramı mübarek olsun. Dominik'te olsun, İstanbul'da olsun ya da dünyanın dört bir yanında çalışan prodüksiyondaki arkadaşlarımız olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun ve de bir tane üniversiteden e, çok saygı duyduğum bir hocam var, Hasan Öztürk. Onun da bayramı mübarek olsun. Herkese sevgiler, selamlar. Esen kalın.
Evet Murat abiciğim.
Herkesin bayramını kutluyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Efendim bizi seyrettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Evet, buradan sevgili Mehmet Çatak'a kocaman selam olsun efendim. Bodrum'a bir teze Mehmet Çatak'a kocaman selam olsun. Lezzetli yemeklerini özledik. Bodrum'da seninle buluşacağız diyorum. Ayrıca Çağlar Kaya ve Tolga Emiroğlu polis memurlarımız efendim. Onlara buradan kocaman selam olsun. Onların vasıtasıyla bütün kolluk kuvvetlerimize selam olsun. Sevgili Mustafa abicim, Mustafa Rüzgar mesaj atmış bize. Oğlum hepinizin tek tek bayramını kutluyorum. Murat, Semih ve Sema'ya da iletirsen sevinirim demiş. Ayrıca bütün ekibin de bayramı kutlu olsun demiş.
Öpüyoruz ellerini.
Mustafa abicim sizin de bayramınız kutlu olsun. Annemin de ellerinden öpüyorum, öpüyorum.
Sağ ol Mustafa abicim, teşekkür ediyoruz. Selamlar Mustafa Rüzgar.
Evet. Son olarak da bir teşekkürüm var, oradan sana vereyim. Sevgili Fatma Gül bizim ekibimizde. Ona buradan kocaman teşekkür ediyorum. Elleriyle bize profiterol yapmış. Bayram tatlısı oldu. Biz de afiyetle yedik. Buyursunlar.
Bodrum demişken aklıma geldi. Bir abim var çok kıymetli.
Adnan abi mi?
Adnan abi.
<laughs>
Adnan abinin de bayramını kutlayalım Furkan'cığım.
Evet Adnan abicim, e, bir tez de buradan Adnan abiye de buradan kocaman selamlar olsun diyelim. Bayramımız mübarek olsun Adnan abicim. Murat abi. <laughs> Evet, şarkımızı alalım. Şarkımızı alalım. Bayram şarkısız gitmez efendim. Tekrar bütün Türkiye'nin bayramı mübarek olsun. İşte ellerimizde çiçeklerle sizlerin huzuruna geldik.
Ee, diyelim güzel
Bugün sürçülisan ettiysek affola diyelim. Sevmek sevilmek dünyanın en güzel şeyi.
bizde.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.